Süper Lig'in on üçüncü haftasında Beşiktaş, Samsunspor ile kozlarını paylaşıyor. Kocaeli Stadyumunda oynanan mücadele saat on yedi sıfır sıfırda başladı. Müsabakayı hakem Atilla Karaoğlan yönetiyor. Kritik mücadelenin canlı anlatımını Skorer'den takip edebilirsiniz. V A R kontrolüne çağırdı. Hakem Atilla Karaoğlan, Erkan Engin'den izleme tavsiyesi aldı. Beşiktaş üst üste kaçırdı, Beşiktaş gole çok yaklaştı. Cerny, kaleci Okan'ı geçemedi, ardından Cengiz'in şutu Tomasson'dan döndü. Ceza sahası içinde kalan Abraham için V A R kontrolü yapıldı, B E Ş I K T A Ş I N ilk şutu C E R N Y D E N. Beşiktaş maçtaki ilk şutunu Cerny ile attı. Top kaleyi bulmadan out'a çıktı, P A U L I S T A engelledi. Samsunspor'da sol kanatta topla buluşan Musaba, rakibini geçip şutu çekmek istedi ancak son anda Paulista topa ayak koydu. Toplam dört kurtarış, Ersin Destanoğlu, Samsunspor karşısında dört kritik kurtarışa imza attı. Ersin izin vermedi, Samsunspor'da ceza alanı sağ çaprazından kaleye yakın bir mesafeden şutunu çeken Ndiaye, kaleci Ersin'i geçemedi. Samsunspor etkili geldi, Samsunspor'da sol kanatta topla buluşan Musaba'nın çaprazdan vuruşunda kaleci Ersin topu yumruklayarak uzaklaştırdı. Yeşil sahada Martı, Tüpraş Stadyumunda maçın başlaması için bacağında sorun olan Martı'nın çıkarılması beklendi. İlk düdük geldi, Süper Lig'in on üçüncü haftasında Beşiktaş, Samsunspor'u konuk ediyor. Sergen Yalçın, bizi çok motive eder. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın maç öncesi şu açıklamayı yaptı, milli takım oyuncularımız döndü. Arada onlarla çok antrenman yapamadık ama sonra çalıştık. İyiyiz, oyuncuların moralleri iyi. Bu hafta iyi hazırlandık. iki ila üç plan üzerinde çalıştık. İnşallah iyi olur. Eksiğimiz yok, iyiyiz. İyi bir oyun ve skor bizi çok motive eder. Thomas Reis, maçı dört gözle bekliyorum. Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis maç öncesi şu açıklamalarda bulundu, bugün en önemli olan şey özgüvenle oynamak, biz de elimizden geleni yapacağız. Harika bir atmosfer olacak. İyi bir oyun sergilemek istiyoruz, güçlü mentaliteyi bugün de göstermek istiyoruz. Umarım bugün istediğimiz performansı sergiler ve istediğimiz sonucu alırız. Bu maçı dört göz bekliyorum diyebilirim. Böyle stadyumlarda oynamayı her zaman sevmişimdir. İlk on birler belli oldu. Beşiktaş, Ersin, Gökhan, Paulista, Emirhan, Rıdvan, Ndidi, Salih, Cerny, Cengiz, Toure, Abraham.
Samsunspor, Okan, Borevkovic, Van Drongelen, Thomasson, Zeki, Meykaumbo, Eyüp, Holz, Emre, Musaba, Ndiaye. VAR hakemi, mücadeleyi hakem Atilla Karaoğlan yönetecek. Karaoğlan'ın yardımcılıklarını Ceyhun Sesigüzel ile Serkan Çimen yapacak. Karşılaşmanın dördüncü hakemi Ömer Tolga Güldibi olacak. Müsabakada VAR'da Erkan Engin, AVAR'da da Deniz Caner Özarıl görev yapacak. Sergen Yalçın cezasını tamamladı. Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın, bir maçlık kırmızı kart cezasının ardından Samsunspor maçında yeniden kulübedeki yerini alabilecek. Sergen Yalçın, Fenerbahçe derbisinde gördüğü kırmızı karttan dolayı bir maç ceza alarak Antalyaspor deplasmanında takımının başında yer alamadı. Ligdeki puan durumları, ligdeki on iki müsabakada altı galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet yaşayan Beşiktaş, haftaya yirmi puanla altı sırada girdi. Süper Lig'e verilen milli aradan önce deplasmanda Antalyaspor'u üç bir yenen siyah-beyazlı takım, Samsunspor'u da mağlup edip galibiyet serisi yakalamayı hedefleyecek. Ligde on iki maçta altı galibiyet, beş beraberlik ve bir mağlubiyet sonucunda yirmi üç puan toplayan Samsunspor ise dört sırada bulunuyor. Son oynadığı lig maçında Eyüpspor'u sahasında bir sıfır yenen Karadeniz temsilcisi, Beşiktaş'ı da mağlup ederek rakibi ile arasındaki puan farkını açmak istiyor. Beşiktaş ile Samsunspor, oynayacakları müsabakayla Süper Lig'de altmış beş kez karşılaşacak. Beşiktaş, daha önce oynanan altmış dört maçın otuz beşini kazanırken, Karadeniz temsilcisi ilk kez Süper Lig'e çıktığı bin dokuz yüz altmış dokuz ila bin dokuz yüz yetmiş sezonundan bu yana yapılan karşılaşmalarda on bir galibiyet elde etti. Ligde oynanan on sekiz mücadele ise beraberlikle sonuçlandı. Bu maçlarda siyah-beyazlı ekip yüz iki kez fileleri havalandırdı, kırmızı-beyazlı takım ise elli dokuz gol kaydetti. Beşiktaş, rakibiyle geçen sezon ligde yaptığı maçlarda deplasmanda iki sıfır kazanırken, sahasında ise sıfır ila sıfır berabere kaldı.